Hani sen ben hastanedeyken demiştin ya, ben senden geriye kalmak istemiyorum diye. Ben de senden geri kalmak istemiyorum. Ben Süreyya anneyi çok iyi anladım. İnsan gerçekten ya ölür ya delirir. Ya başka çaresi yok, ben sensiz yaşayamam.
Hı hı. Anladım. Peki beraber ölürüz o zaman. Ama şöyle doksan yüz yaşına kadar falan yaşayalım. Hiç yoktan böyle doksanlar beşler bir şey. Baktık olmuyor, pat. Zaten bir şey dedi mi? Baban giderken.
Yok demedi.
Kötü oldu o iş ya. Yani şu Gülizar mevzu biraz sabrı taşırmış olabilir. Doğal olarak.
Tamam, bunları konuşmayalım.
Konuşmadım.
Ben sana çok güzel bakacağım. Çabuk iyileş bak, buradan evimize gideceğiz.
Tamam.
Biz o evde çok mutlu olacağız. Normal bir çift olacağız. Ben her gün senin işten eve gelmeni bekleyeceğim. Sana çok güzel yemekler yapacağım.
Ciddi misin sen?
Evet. Tatillere gideceğiz birlikte.
Bebekler yapacağız.
Hayır, hasta yatağındasın. Hala aklında bebek mi var?
İyileştim işte bak. Bana yarım bıraktığım işlere geri dönmem gerekiyor.
Mahir, sen gerçekten bebek istiyor musun? Yani çocuğumuz olsun istiyor musun? Yoksa beni kızdırmak için mi söylüyorsun?
O ne biçim laf? Ben niye seni kızdırmak için böyle bir şey söyleyeyim? Ha? Olur mu öyle şey? Ben tabii ki çocuk istiyorum. Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben çok iyi baba, babalık yaparım. Ben çok iyi baba olurum. Ya çok ciddiyim. Ee, full destek yani. Sürekli yardım ederim sana falan.
Eder misin?
Tabii ki ederim. İşte çocuk uyutmak olsun. Ee, altını bezlemek olsun. Başka?
Bilmiyorum, benden çocuk bakmadım.
<laughs> Doğru. Ben oğlan olsun istiyorum iyi ki. Kız da olabilir tabii ki. Tabii ki yani. Da yani işte şey... Hani babamla yapamadıklarım. İşte travmalarım, onları bir çözeyim falan. Bir şeyler olsun bilmem ne. Oğlanla onu halledeyim. Ki kıza süper bir ilgiyle devam edeyim. Çünkü kızımın da senin gibi olmasını istiyorum. Hı? Böyle bıcır bıcır. Uzun saçlı, kıvırcık. Güzeller güzel kız. O gülmenden sıcak baktığını düşünmeye başlıyorum. Aha mı?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.